Değil. Vakti geldi. Gecenin hikayesini müsaade eder misiniz?
Buyurun.
Şimdi tabii şimdi zaman değişti, nesil değişti. Boynuz kulağa geçermiş ama hocam diyor. Geçer ama duymaz. Efendim Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize aktardığı bir hadis-i şerifi, bir hatırayı, hikayeyi size gecenin hikayesi olarak hatırımda kaldığı kadarıyla arz edeyim. Ramazan-ı Şerif biraz da tövbenin zamanıdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuşlar ki, sizden evvelki kavimler içerisinde bir adam vardı, doksan dokuz kişiyi öldürdü. Sonra Allah lütfetti, tövbe etmek istedi. Dedi ki hani bu işin bir çaresi var mı? Filan yerde birisi var dediler. Günlerce yol gitti, onu buldu. Dedi ki ben doksan dokuz kişiyi öldürdüm. Bu işten bir geri dönüş var mı? O dedi ki olmaz, sen doksan dokuz kişi öldürmüşsün, geri dönüşü yok. Onu da öldürdü diyor. Yüzüncü kişiyi de. Sonra dedi ki var mı bu işe bir çare bulacak? Filan yerde bir zat var dediler. Bir ona git, salih bir kul var. Adam yol gitti, geldi onun yanına ve durumunu arz etti. O dedi ki tövbe et. Güzelce bir tövbe et. Adam orada tövbe etti. Peşinden o salih kişi diyor ki geldiğin yere geri dönme. Hani kişi arkadaşının dini üzeredir ya, geldiğin yere dönersen ola ki tövbende duramazsın, eski haline dönersin. Salihlerin yurduna git. Filan yerde güzel insanlar yaşar, şimdi oraya git, tövbende sabit kal. Adam oraya doğru yola çıktı, bir müddet yol gitti, emri hak vaki oldu, ruhunu teslim etti. Azap melekleri bir taraftan geldi, rahmet melekleri bir taraftan geldi. Birisi diyordu ki bırakın bu bizimdir rahmet meleği. Niçin sizin? Çünkü Allah'a tövbe etti. Biz onu alacağız ve cennete götüreceğiz. Azap melekleri diyordu ki hayır, tamam tövbe etti ama bak hiçbir güzel işi yok daha. Allahü Teala insan suretinde bir melek gönderdi onlara. Onları onlara hakem tayin etti o meleği. O dedi ki mesafeleri ölçün. Geldiği yere mi daha yakın, gideceği yere, salihlerin yurduna mı daha yakın? Ölçtüler ve böyle birkaç karış kadar salihlerin yurduna daha yakın olduğunu gördüler. O yakınlığın hatırına rahmet melekleri aldı ve onu rahmetle Şimdi insanız, yanarız, yakılırız, günah işleriz, günahımız olur. Ama اَتَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Günah işledikten sonra tövbe eden hiç günah işlememiş gibidir.
Niyet ve o tövbenin arkasında duracak sadakat. Ramazan tövbenin de vaktidir. Bize günahlarımızı hatırlatmak için de gelir. Onlara istiğfar etmeyi, tövbe etmeyi hatırlatmak için de gelir. Ramazan-ı Şerif'ten sonra o günahlara geri dönmemenin çaresi, o günahları birlikte işlediğimiz kimselerin arasında bulunmamakla mümkündür. Hal sirayet eder derler. Üç gün hırsızla gezse, üçüncü günün akşamı insanın gözü hiç olmazsa bir caminin ayakkabılığına düşer, şöyle bir bakar geçer. Üç gün namaz ehliyle dolaşsa, üçüncü günün akşamı hiç olmazsa bir abdest alır da iki rekatta ben namaz kılayım diye insan düşünür. Demek ki şu güzel vakitlerin hatırına Cenab-ı Hakk'a tövbe edelim. Kalben bir tövbe ile yönelelim ve o tövbenin arkasında durabilmek için de güzellerle birlikte olalım. Attarların dükkanına gidip gelirsek bir şey almasak bile üzerimize bir güzel koku bulaşır. Korukçu dükkanına girip çıkarsak üzerimizde bir iz kalır, küf kalır, toz kalır. Nerede olduğumuz, kimlerle olduğumuz, nasıl olduğumuza da etki eder. Allah-u Teala samimi tövbe edenlerden eylesin cümlemizi. Canım İstanbul, aziz İstanbul. Az evvel Ankara'nın olan güzellik şimdi sizin olacak. Ne olacak? Yeni bir orucunuz olacak. Yepyeni. Düşünün ki bugüne kadar hiç oruç tutmadınız. Düşünün ki bugünden sonra hiç oruç, Allah korusun, tutamayacaksınız. Az sonra bir oruç geliyor ve bu oruç belki affa vesile, belki daha çok sevilmeye vesile. Size ahiretin kapılarını açacak bir güzellik geliyor. Reyyan kapısının ardına kadar aralayacak bir güzellik geliyor. O şimdi geldi işte. Haydi onun kadrini kıymetini bilmek vaktidir. Nur topu gibi bir orucun daha oldu. Canım İstanbul. Allah kabul etsin.